Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Adalet, özgürlük, demokrasi. Bu kelimeleri her gün duyuyoruz, kullanıyoruz. Peki ama gerçekten ne anlama geldiklerini biliyor muyuz? İşte bugün bu büyük kavramların içini boşaltan o karmaşayı oldukça kışkırtıcı bir sanat sergisi üzerinden birlikte deşeceğiz. Her şey aslında çok basit, çok temel bir soruyla başlıyor. Adalet nedir? O kadar sık kullanıyoruz ki bu kelimeyi, sanki herkes için aynı anlama geliyormuş gibi varsayıyoruz ama gerçekten öyle mi? Ve tabii ki bunun hemen arkasından gelen o bir başka dev soru, peki ya özgürlük nedir? İşte bu iki temel soru bugünkü yolculuğumuzun tam da başlangıç noktası. Çünkü asıl mesele şu, karşı karşıya olduğumuz sorun tam da bu. Eşitlik, demokrasi, özgürlük gibi hepimizin üzerine titrediği temel kavramlar var ya, günümüzün siyasi ve toplumsal ikliminde o kadar farklı amaçlarla, o kadar farklı şekillerde kullanılıyor ki adeta içleri boşalıyor, anlamlarını yitiriyorlar. O zaman gelin bu güçlü sanatsal ifadenin katmanlarını birlikte aralayalım. Yol haritamızda önce kelimelerin bu anlamsızlaşma haline bakacağız. Ardından sanat bu duruma nasıl sorular soruyor onu göreceğiz. Sonra bu soruları soran kışkırtıcı sanatçıyı tanıyacağız ve son olarak da bu serginin bize tuttuğu aynada kendimize bakacağız. Evet, ilk durağımızda ortak dilimizin nasıl aşındığına odaklanıyoruz. Adalet ve demokrasi gibi o temel fikirlerin içi nasıl boşaltılıyor, nasıl bir karmaşaya dönüşüyor? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz şimdi. Peki bu kavramsal erozyona, bu anlam kaybına sanat nasıl bir cevap veriyor? İşte tam bu noktada sanatçı Veysel Boğatepe'nin Kavram ve Karmaşa adını verdiği sergisi devreye giriyor. Yani serginin amacı ne derseniz çok net. İronik kurgular ve kavramsal fotoğraflar aracılığıyla hepimizin kolektif bilincinde yaşanan bu anlam kaybını gözler önüne sermek, bizi bir sorgulama alanına davet etmek. Bu projenin kalbinde özenle sahnelenmiş tam on iki tane fotoğraf var ve bu sayı inanın hiç de tesadüfi değil. Her bir fotoğraf adalet, feminizm, demokrasi gibi on iki farklı evrensel kavramı masaya yatırarak bizi fena halde düşünmeye zorluyor. Ama bu proje sadece tek bir sanatçının işi değil, aynı zamanda kolektif bir ruhun ürünü. Türkiye'nin kültür ve sanat hayatından yirmi tanınmış isim bu kavramsal sorgulamaya omuz vermek için gönüllü olarak projede yer almış. Ve belki de projenin arkasındaki adanmışlığı en iyi gösteren detay hazırlık süreci. Bu çarpıcı kareler öyle bir anlık ilhamla ortaya çıkmamış. Tam altı yıllık titiz bir çalışmanın ve derin bir düşünsel sürecin sonucu. altı yıl, dile kolay. Hadi gelin sergiden somut bir örnekle ne demek istediğimi anlatayım. Mesela usta oyuncu İlyas Salman'ın modellik yaptığı adalet fotoğrafı. Düşünsenize, karakter bir hücrede yanı başında anayasa kitapçığı duruyor. Yani hukuk elinin altında. Ama o ne yapıyor? Parmaklıklardaki anahtarlara bakıyor. Birinin gelip kapıyı açmasını, yani bir kurtarıcıyı bekliyor. Çok çarpıcı değil mi?
Bir başka güçlü örnek de tiyatro sanatçısı Ahmet Çevik'in yer aldığı feminizm çalışması. Yarısı erkek, yarısı kadın bir karakter. Erkek tarafında kadın çantası, kadın tarafında gökkuşağı şemsiyesi. Cinsiyet rolleri ve ayrımcılığına yönelik eleştiriyi inanılmaz keskin bir ironiyle sunuyor. Projede yer alan isimlerin çeşitliliğine bir bakar mısınız? Usta oyunculardan yazarlara, dağcılardan gazetecilere kadar o kadar farklı alandan isim bir araya gelmiş ki bu bile projenin o işbirlikçi ruhunu ve ne kadar geniş bir yankı bulduğunu tek başına gösteriyor. Peki tüm bu kışkırtıcı deneyimi kurgulayan sanatçının kendisi kim? Projenin ruhunu anlamak için bu karmaşanın arkasındaki zihni, yani Veysel Boğatepe'yi biraz daha yakından tanımamız lazım. Çünkü Veysel Boğatepe'yi sadece bir fotoğrafçı olarak düşünmek gerçekten büyük haksızlık olur. O, yıllarını edebiyatla, mizahla, sivil toplumda üreterek geçirmiş, kavramları sorgulayan çok yönlü bir entelektüel aslında. Şu zaman çizelgesine baktığımızda aslında her şey daha da netleşiyor. Bu sergi bir gecede ortaya çıkmış bir fikir değil. Aksine sanatçının normları sorgulayarak geçirdiği on yıllara yayılan bir kariyerin, bir birikimin doruk noktası. Peki tamam, sergi ilginç, sanatçı etkileyici ama bütün bunların bizimle, yani biz izleyicilerle nasıl bir bağı var? Bu proje bizim için neden önemli? İşte serginin en temel hedefi de bu zaten. Sanatla ve fikirlerle kurduğumuz ilişkiyi kökünden dönüştürmek. Bizi sadece bakan değil, sorgulayan, sadece bir mesajı tüketen değil, o diyaloğun bir parçası olan, konfor alanımızda kalmak yerine o karmaşayla yüzleşen bireyler olmaya çağırıyor. Zaten sanatçının kendi sözleriyle projenin daveti aslında o kadar net ki, izleyiciyi pasif bir gözlemci olmaktan çıkarıp, sorgulamanın aktif bir katılımcısı haline getirmek. İşte serginin bütün ruhu bu cümlede saklı. Yani aslında bu bir sanat sergisinden çok daha öte bir şey. Bize dev bir ayna tutmak ve o aynada kendi düşünce kalıplarımızla, o entelektüel alışkanlıklarımızla yüzleşmemizi sağlamak için tasarlanmış adeta psikososyolojik bir deneyim. Nihayetinde serginin bize sunduğu en büyük ders belki de bu. Sanat, özellikle de mizah ve ironiyle harmanlandığında o yerleşik anlayışlarımıza nasıl meydan okuyabileceğini ve bilincimizi yeniden nasıl yapılandırabileceğini gösteriyor. Gerçek bir araç olabilir. Ve geriye hepimizin cevaplaması gereken tek bir kışkırtıcı soru kalıyor. Peki biz kendi düşünce kalıplarımızla ve o rahat zihinsel konfor alanlarımızla yüzleşmeye gerçekten hazır mıyız? İşte bu sorunun cevabı her birimizin içinde saklı.